Anne. Anne.
Ustam.
Uğurlamaya geldi.
Ya ama siz neredesiniz ya?
Ya biz mola verdik.
Mola mı verdiniz? Oğlum otobüs kalkmış.
Aman!
Nasıl kalkmış?
Ulan Feyyaz, ulan Feyyaz.
Ya ama ya.
Ay, nereye gidiyorsunuz siz? Annem biz o kadar mektup bıraktık. Kız okudum da öyle geldim ya biz buraya hepimiz.
Ya ablam ya bir daha gitmeyeceksin değil mi böyle?
Nereye gidiyorsunuz? Geberteceğim sizi.
Nereye gidiyor ya? Yok öyle bir şey yok. Yok artık yok.
Ya, yok. Bir yere gitmek yok bundan sonra.
Ya gitmiyoruz ya, buradayız.
Nereye gidiyorsunuz ya? Sen nereye gidiyorsun Adana'ya? Kebap yemeye mi gidiyorsun?
Ha, ne yapacaksın? Kebap yiyip geri mi döneceksin?
Kız kaçıracağız dedik, otobüsü kaçırdık.
Alo. Efendim kızım.
Baba neredesin?
Ee, şeydeyim, terminale geldik kızım. Ee, şey, biraz uzak sayılırım. Ne oldu?
E, konuşamadık.
Ya evet, kusura bakma. Ee, biraz koşturmacalıydı da o yüzden arayamadım seni. Neredesin sen?
Dükkandayım.
Ha tamam tamam geliyorum.
Yalnız biraz acelem var baba.
Hayır, ne oldu? Kötü bir şey yok değil mi?
Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Nedir?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Görevlendirme kesinleşti. Tayin. Taşınıyorum.
Nereye?
Mersin'e.
Eylül?
Büyüğün adı ne?
Eylül.
O nerede?
İstanbul'da. Memuriyet var. Oradan oraya tayin. Onlar nereye, ben oraya tabii. Şu memlekette menemenci dükkanı açmadığım yer kalmadı. Buraya da onların peşinden geldim.